Ben karşınızda Ejder. Bugün bildiğiniz gibi güzel bir Transformers etkinliğinde çevirme yapacağız. Fakat yapmadan önce epik bir kostüm gönderecektik kendisine. Bu arkadaşımız Pablo. Neden? Çünkü Ejder YouTube kanalında güzel bir çekiliş vardı biliyorsunuz, ortak ve burada kazanan olarak bizden bir adet epik Moskov istedi. Kanlı mızrak kostümü hayırlı olsun diyoruz ve kendisine ulaştırma bakıyoruz. Ulaşmış. Kendisini de zaten doğrulamıştık. İyi seyirler. Selamlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir Transformers çekilişi yapıyoruz ve kesinlikle değiyor arkadaşlar. Kesinlikle şu an sonradan olarak sesi ekliyorum. Heyecanlı heyecanlı o videoyu çekmek istemedim arkadaşlar. Biliyorsunuz heyecanlı heyecanlı yapınca ne oluyor? Video çok uzun oluyor ve kısa sürsün dedim. Sizler izleyin, özet nedir? Güzel bir şekilde sonradan seslendirmeyle bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar ipucu vereyim, mükemmel derecede güzel kostümler çıkıyor var ya, kesinlikle %100 değiyor abi ya. Abi gerçekten çok güzel bir etkinlik bu Transformers. Kimisi diyor ya bana bir şey çıkmıyor. Ben artık yalan olduğunu düşünmeye başlıyorum. Mükemmel bir şey, çıldıracağım. Abi ne istiyorsam sonunda elbet bir gün Mobile Legends bana veriyor ya. Gerçekten bu beni çok mutlu ediyor be. Abi Gusion'un kostümü yoktu, geldi ama hangi kostümü geldi göreceğiz birazdan. Onu... Abi Fanny Lightburn bile vuruyor ama bende Lightburn olduğu için parçaya dönüştürüyor. Olmasa demek ki açılacak. Gerçekten çok şanslıyız. Ejder YouTube şansı ya. Sizler de bu videoya like atın ve sizlerin de şansı mükemmel derecede artsın. Evet, güzel bir motivasyon konuşması. Hem sizin için hem benim için. <laughs> Of, evet geldi. Çok erkenden çıkarmışım. Ejder'in öfkesi hesabına bir adet Gusion kolektör. Bu kostümle birlikte ne oldu? Bende bir aydın ruhu yok bu hesapta. Epik kostüm biliyorsunuz. Onu da alırım ilerleyen zamanlarda ama Kof mutlaka alacağım. Kof etkinliği bekle beni, geleceksin ve artık o Kof benim olacak. Gusion Kof kostümü. Abi gerçekten mükemmel ya. Hiç beklemiyordum var ya. Bir an geldi böyle bir şaşırdım falan. Orada bir 2 dakika 3 dakika video durgun. Ama ben tabii ki kırptım, kestim falan, ayarladım sizler için. Sizleri sıkmamak, yormamak için. Devam ediyorum. Ben artık diyorum ki salmışım kendime, ne çıkarsa çıksın abi. Nasıl olsa istediğimi almışım. Evet, devam edelim. Bugün günlerden pazar ve birazdan şu an saat 5 fakat sizler 19.00 gösterdiği zaman bu videoyu sonuna kadar izlerseniz çok teşekkür ederim ve şu anda izlemekte olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, neler geliyor? Evet, güzel geliyor abi. Bunda kötü bile gelse yine de güzel geliyor bak. O güzel bir şey yani. Kötü gelme şeyi de yok. İlla ki güzel geliyor.
Evet, çevirdik. Ne geldi? Evet, parçacık. Bunlar da güzel. Fakat ben o parçacıklardan 100 tane gelse ne olur? Hepsi var bende. Evet, 300 kostüm yapabilecek miyiz bu hesabı acaba? Devam ediyoruz. Biletlerden falan derken. Evet, sürekli bizde olan kostümler geliyor. Fakat bu güzel bir şey. Bingo'yu tetikliyor ve gerçekten mükemmel. Bizde olan kostümler oldukça bizim bingo'da yükselmemiz daha da hızlı bir şekilde ilerliyor. Buradan da ücretsiz aldık biletlerimizi. Devam ediyoruz. 5 gün sonra da etkinlik bitiyor. Bingomuz bu şekilde 4 yapacağız, vermeyecek. 5 yapacağız, mutlaka verecektir. Görkemli General. Güzel. Bak buradan bayağı bir şey aldık. Bedava bileti olma olayı gerçekten çok güzel olmuş. Çünkü bingoyu hızlı hızlı arttırabiliyoruz. Ve biliyorsunuz daha önceki Transformers etkinliğinde güzel bir çekiliş yaptım. Orada 2 tane kolektör falan bayağı güzel şeyler çıkarttım arkadaşlar. Onu izlemeyen arkadaşlar video sonunda sizlere bir kart bırakacağım. Sağ üst köşede olacak ve ben tam dediğim anda sağ üst köşeye baktığınız zaman da sizler hatta ya da bizim kanaldan göz atabilirsiniz. Ama hemen hızlıca ulaşmanızı istiyorum tabii ki. Sağ üst köşede güzel bir tane link olacaktır. Ona tıkladığınız takdirde biz Mobile Legends'ta güzel bir Transformers etkinliğinde ilk defa çekiliş, çevirme falan yaptık. Gerçekten bu güzel bir şekilde etkinliğinde ne kadar iyi olduğunu gösterdik. Ama şimdi şu anda ne çıktı? Grok Epic ve bu Epic kostümü Venom abi. Hemen hemen öyle kolay kostümlerden, basit kostümlerden falan değil. Abi çok güzel, çok güzel. Devam ki. 5 yaptık ve ne geliyor? Evet, sorun değil arkadaşlar. Şu an Transformers'tan ne çıkarsa çıksın zaten ben kabuldüm fakat gönül isterdi. Abi bir Granger. Granger çıksaydı güzel olurdu aslında. Zaten bizde Bumblebee vardı. Bumblebee'nin Transformers'ı. Zaten bir de Roger'ın var. Grimlock. Şimdi de güzel bir şekilde adını okuyamadığım Popol'un Transformers'ı geldi. Evet. Güzel, şu an hala parçacık veriyor. Ve bunlarla birlikte bingomuzu yükseltiyoruz. Fakat artık aldık Transformers'ı. Diğer hesaba geçelim. Biraz da orada harcama yapalım. Biraz da o hesaba bir şeyler çıkartalım. Oy, Minister geldi. Oo güzel. Arkadaşlar ama çok geç geldi ya. Neden? Çünkü yarın 19.01 bir video gelecek ve ben Minister aldım ama kostümsüz oynadım. Çünkü kostümüm yoktu. Ve Kostra. Evet, hepiniz bilirsiniz neredeyse. Bu Kostra YouTube kanalıyla birlikte güzel bir troll videosu hazırladık. Nasıl mı? O Franco aldı, ben Minister. O çekti, ben ondan çektim. Ben çektim, o benden çekti derken rakibi bir aklını alak bulak ettik. Onları bir kanser ettik. Onları var ya uf, oyunu silmelerine zorladık mı? Zorlayamadık. Neden? Çünkü onlar oyunu kazandılar.
Ben takımda MVP aldım. Düşün abi, trolleyerek Ministar'la MVP alıyorsun. Öyle böyle değil abi, bir sürü kilim var. Ama mutlaka izlemeniz lazım. Bu arada arkadaşlar, güzel bir şekilde büyülü şarttan da kostüm çıkarttık ya. Dedim bir an renklendirilmiş falan mı geldi falan. Bu arada ekip alımlar başladı. İsterseniz sizler de hemen yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Bakarız, inceleriz ve uygun görürsek sizler de gelirsiniz ve güzel güzel videolar da çekebiliriz. Ekip ismini de değiştireceğim bu arada. Evet, güzel, buradaki bedavaları alalım. Elmas yüklemesini yapalım. Neden? Çünkü az önce en başta gördüğünüz bir arkadaşımıza kostüm attık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çekilişi kazandı. Çekiliş olmayacak diye bir şey yok. İlla ki olacaktır ama ilerleyen zamanlarda. Şimdilik biraz durgun olalım. Çünkü arda arda bir sürü şey çekiliş yaptık abi. Yani 3-4 tane birden çekiliş yaptık son 2 ay içerisinde. Evet. Hadi bakalım, bu hesap uğurlu gelecek mi? Bu hesap benim ilk göz ağrım. İlk hesap açtığım ve oyun çıktığından beri oynadığım bir hesap. Fakat çok kasmıyorum. Öylesine eğlencesini falan oynuyorum. Haydin bakalım, başladık. Uf, Hilda. Hilda'nın kostümü yoktu. Yani kötü kostüm bile olsa memnun etti beni. Bu hesapta arkadaşlar kostümler çok az. 120 mi 150 mi öyle bir şey işte. Belki de 100. Oo, Faşa. Faşa'da da kostüm var mı? Var sanki bir tane falan vardı da. Güzel oldu. Tamam. Ne geliyor? Oo, Granger. Granger'da kostüm yok be kardeşim. İşte bak, bu güzel oldu be. İşte bu be. Harbi sevdiğim bir kostüm. Devam. Abi arda arda kostüm çıkıyor. Ne oluyor Mobile Legends? <laughs> Evet. Ne geliyormuş burada? İtfaiye şefi. Evet. Çok güzel. Ben de arabanın kostümü de yoktu. Mana ile olmuş oldu. Arkadaşlar denemeyen arkadaş kesinlikle pişman olur. Kesinlikle bu etkinliği deneyin bak. Abi böyle böyle bir etkinlik görmedim ben. Ömrümde böyle bir güzel bir etkinlik görmedim. Transformers'la işbirliği yapınca demek ki böyle oluyor be Mobile Legends.
Bana kahraman çünkü umudumu parçalanmaktan kurtardı.
Ne şu anda Yi Sun-shin geldi. Bu kostüm diyordum lan bir gün çıkar ama ne zaman çıkar ve o gün bugünmüş. Tüm general miydin? Tam tüm generaldi galiba. Evet işte bak, bu kostüm güzel. Kıyak böyle, havalı böyle. Askeri. Devam ki. Mobile Legends ki. Hadi bakayım ne geliyor ki. Oo hadi. Of işte bak bu. İkinci Venom kostümü çıkarttık. Epic ama bu başka bir hesapta. Orada Grock, burada tabii ki katil arı. Ama ne? Angel. Evet gerçekten muazzam bir kostüm ya. Çoğu kişinin dilediği kostüm bu abi. Angel. En güzel kostümü diyebilirim. Devam.
Normal. Normal şu an.
Hala yaşadığımın bir kanıtı.
Of abi bak bu kostüm çok değerli bir şey. Epik üstü veya epik ama ben bu kostümün değerini unuttum. Ne bu? Başı boş gezgin. Kolektör kostüm falan yok değil. Ne bu o zaman? Yıldız üyelik yok. Olabilir yıldız üyelik bak. Ama çok değerli bir kostüm, onu biliyorum. Bingo'yu buradan verdi. Zaten tam aşağıdan versen şaşıracağım ya Mobile Legends. Evet, devam edelim. Bakalım neler var, neler geliyor. Buradan bingo'yu tamamlayamayacağız. Onu bir kere anlayalım. Sonra elması basalım ve bir kere çekiliş yapalım. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız şu anda zaten. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Şunu da bir tamamlayalım. Şuradan da ekstradan bir çekilişlerimizi yapalım öyleyse. Bir tane daha bastım. Umarım buna değer güzel bir şey çıkar. Yani bir kostüm bile çıksa değmiş olacaktır eminim ki. Hem de olmayan bir kostüm çıksın. Biraz değerli olsun. Elit olabilir. Bu elit miydi neydi ama güzel bir kostüm, severim.